Arkadaşlar merhaba. altı adet üslü sayılar sorusunu çözmeye çalışacağız şimdi beraber. Evet, ilk sorumuza geçelim. Olduğuna göre x artı y toplamı hangi değeri alamaz diye soruyor. Şimdi burada bir ifade verilmiş. X eksi dördün y artı beşinci kuvveti sıfıra eşitmiş. Şimdi bu hangi şartla mümkündür arkadaşlar? sıfır sayısının herhangi bir kuvveti neye eşittir? sıfıra eşittir. Ancak burada bir şartımız var. Nedir? Yukarıdaki kuvvetin sıfıra eşit olmaması lazım. Ben neyi biliyorum? sıfır üzeri sıfır nedir arkadaşlar? Belirsizdir. O halde bu ifade belirsiz olmamalı. Yani tabandaki ifade sıfır olmalı ki bu ifade sıfıra eşit olsun. Ancak üstteki ifade sıfıra eşit olmamalı. Hemen e, bu yorumu uygulamaya geçirelim. X eksi dördü neye eşitlemem lazım? Sıfıra eşitlemem lazım. Eksi dördü karşıya atarsam x eşittir dört olur. X dört olduğu takdirde bu ifade sıfıra eşit olur. Ancak y artı beş sıfır olursa y eksi beş olur ve y artı beş sıfır olursa burada sıfır üzeri sıfır belirsizliği oluşacağından y eksi beş olamaz. Y eksi beş olamayacağı için x artı y değeri de x yerine dört, y yerine eksi beş yazdığımda eksi bir değerini alamayacaktır. Evet, ikinci sorumuza geçelim. Denklemini sağlayan x değerini bulunuz. Şimdi arkadaşlar burada bir bölme işlemi var. Benim bölme işlemini yapabilmem için ya tabanların ya da üstlerin eşit olması lazım. Üstler pek eşitlenecekmiş gibi durmuyor. O halde ne yapalım? Biz tabanı eşitleyelim. iki üzeri üç x artı beş bölü. Ben buradaki dördü nasıl yazabilirim? ikinin karesinin x artı ikinci kuvveti. Üssün üssü olunca çarpıyorduk üstleri. Çarparak yazalım. iki üzeri üç x artı beş bölü iki üzeri iki x artı dört eşitmiş üç bölü kırk sekizin eksi birinci kuvveti. Eksi birinci kuvvet olunca ne oluyordu? Ters çeviriyorduk bunu. O halde ne yazmam lazım buraya? kırk sekiz bölü üç. Peki arkadaşlar kırk sekiz bölü üç neye eşittir? on altıya eşittir. Evet, şimdi geldi arkadaşlar sıra buradaki bölme işlemini yapmaya. Buradaki bölme işlemini yaparsam taban aynen yazılır, üstler birbirinden çıkarılır. üç x artı beşten iki x artı dördü çıkartıyorum. Ve bu ifade neye eşit oluyor? on altıya eşit oluyor. iki üzeri. Bakın üç x'ten iki x çıkarsa x kalır. beşten dört çıkarsa artı bir kalır. Eşittir. on altı. on altı ikinin, ikinin kaçıncı kuvveti? Dördüncü kuvveti. O halde eşittir. iki üzeri dört. Tabanlar eşit olduğuna göre üstler de eşittir. X artı bir neye eşit olmalı? dörde eşit olmalı. biri karşıya yollarsam X eşittir üç olmalı arkadaşlar. Evet, geldik üçüncü sorumuza. Denklemini sağlayan x ve y değerlerinin çarpımını bulun. Şimdi şu denklemi bir inceleyelim. Bu denklemde incelemem gereken nokta üsler. Bakın burada dört var, burada sekiz var. Yani dört ve sekiz nasıl rakamlar arkadaşlar? Çift rakamlar. Herhangi bir sayının pozitif veya negatif çift kuvvetleri her zaman pozitiftir. O halde ben x eksi ikinin dördüncü kuvvetinin pozitif olduğunu biliyor muyum? Evet, bu pozitif bir sayı. Arada artı işareti var. Y eksi beşin sekizinci kuvveti de daima pozitiftir. O zaman bu iki sayının toplamının pozitif çıkması lazım. Ama pozitif çıkmamış, sıfır çıkmış. Demek ki arkadaşlar bu iki ifadenin her ikisi de ayrı ayrı sıfıra eşit. O halde x eksi iki eşittir sıfır ise x eşittir iki. Y eksi beş eşittir sıfır ise y eşittir beş. X ve y değerlerini bulduğuma göre ve bana çarpımı sorulduğuna göre x çarpı y ne olmalıdır? iki çarpı beşten on olmalıdır. Evet, devam edelim. A, B ve C tam sayılardır. Olduğuna göre A artı B eksi C kaçtır diye soruyor. Arkadaşlar şimdi ikinin herhangi bir kuvveti üçün herhangi bir kuvvetine eşit olabilir. Ama A ve B, A, B ve C tam sayı olduğuna göre bu ancak şu şartla sağlanır arkadaşlar. Bildiğiniz gibi her sayının sıfırıncı kuvveti bire eşittir. O halde ikinin üzeri sıfır olsa, üçün üzeri sıfır olsa ve beşin üzeri sıfır olsa her biri bir gelecektir ve birbirine eşit olacaktır. O halde A artı beş eşittir sıfır ise A eşittir eksi beş. B eksi dört eşittir sıfır ise B eşittir dört. yedi eksi C eşittir sıfır ise C eşittir ne gelecektir? yedi gelecektir. Şimdi bana ne soruluyor? A artı B eksi C soruluyor. A yerine eksi beş, B yerine dört ve C yerine yedi yazalım. Ve bu ifadeyi toplayalım. Eksi beş ile eksi yediyi toplarsam eksi on iki yapar. Artı dört, o da eşittir eksi sekiz. Evet, cevabımız eksi sekiz arkadaşlar. Evet, bir önceki sorumuzun aynısı arkadaşlar. Bakın x ve y tam sayı olmak üzere. iki üzeri x eksi üç eşittir üç üzeri y artı dört denklemini sağlayan x ve y için x artı y kaçtır diye soruyor. Yine arkadaşlar ikinin sıfırıncı kuvveti bire eşittir ve üçün sıfırıncı kuvveti bire eşittir. O halde x eksi üç eşittir sıfır ise x eşittir üç olur. Y artı dört eşittir sıfır ise y eşittir eksi dört olur. Bize x artı y soruluyor. X yerine üç, y yerine eksi dört yazdığımızda doğru cevap ne gelecektir? Eksi bir olarak gelecektir.
Evet, işleminin sonucu kaçtır diye sorulmuş arkadaşlar. Bakın burada tabanlar hep eşit. Yalnız burada farklı ama ben bu tabanı da diğerleri cinsinden yazabilirim. Şimdi burada ne var bir tane? sıfır tam onda üçün birinci kuvveti çarpı sıfır tam çarpı. Şimdi bunu nasıl yazacağım arkadaşlar? Bu ifadeyi ben nasıl yazabilirim? dokuz bölü yüzün sıfır nokta ikinci kuvveti olarak yazabilirim. Şimdi şuradaki çarpımı yapayım. Şu üç tanesini çarpayım. Tabanlar aynı olduğuna göre tabanı aynen yazıyorum. Üste ne yazacağım arkadaşlar? Üstleri toplayacağım. Burada bir var. Burada sıfır tam onda iki var. Burada sıfır tam onda dört var. Toplarsam ne yapar? bir nokta altı yapar. Çarpı. Geldik buna. Bakın bu ifadeyi ben nasıl yazabilirim? dokuz bölü on, yüzü üç bölü onun karesinin sıfır nokta ikinci kuvveti. Buradan ne gelecektir arkadaşlar? sıfır nokta üç üzeri bir nokta altı çarpı üstün üstünü çarparsam üç bölü on zaten sıfır nokta üç yapar. Şu ikisini de çarparsam arkadaşlar iki ile sıfır tam onda ikiyi çarparsam sıfır nokta dört yapar. Bakın tabanlar eşitlendi. Ne yapmam lazım? Üstleri toplamam lazım. Çarpma işlemi yapıyorum çünkü. bir nokta altı ile sıfır nokta dördü toplarsam ne oldu? iki geldi. Devam edelim arkadaşlar. sıfır tam onda üçü nasıl yazabilirim? üç bölü on olarak yazarım. üç bölü onun karesi, üçün karesi dokuz, onun karesi yüz. dokuz bölü yüzden ne gelecektir cevap? sıfır tam sıfır dokuz. Evet arkadaşlar, umarım anlaşılmıştır. Hepinize iyi çalışmalar diliyorum.